Üzme canını. Sana kız mı yok be Yakup? Benim yerimde olsan fıttırırdın demek. Anası kaçıp gittiğinde Recep dört yaşında bile yoktu. Gık demedim Allah'ımı inkar edeyim. Dayandım. Hadi çık dolaş biraz.
Dolaşayım, iyi olur.
Yakup, sen misin?
Benim teyzem.
Sofraya buyur.
Sağ ol teyzem. Sağ ol.
Ne varmış kendini bu kadar salacak? Kızın gözü gönlü sende. Sen de bunca yanıksan Gülsüm'ü bırakacak değilsin elbet.
Bıraktım. Verseler de istemem artık. Senden sonra kendim gittim. Anası içimi yaktı. Çok doğru şeyler söyledi. Bir kız hiç değilse koca evinde doymalı, giyinip kuşanmalı dedi. Ben gönlümün ateşine düşmüşüm. Bunları hiç hesaplamamışım. Çekip gideceğim buralardan.
Dur hele Yakup, acele etme, sabırlı ol.
Çekip gideceğim Ayşe teyzem. Topal bacağımla insan içine çıkmaktan utanıyordum zaten. Kimsenin yüzüne bakamıyordum. Herkes askerdeyken ben buralarda ağrıma gidiyordu.
Senin kafanda bir takım hesaplar var ama Yaş.
Ne hesabı baba?
Gündüzden beri düşünüyorsun, hep düşünüyorsun. Bir kararın peşindesin ama yanlış. Öyle bir iş yapacak olursan ikinizi de öldürürüm.
Nasıl bir iş anlamadım.
Bir namusumdan, bir şerefimden başka hiçbir şeyim yok şu dünyada. Kaçmaya kalkışırsanız ikinizi de vururum.
Gördün mü bak, sana ne güzel bir arkadaş.
Evet baba, sağ ol baba.
Ha, oyna.
Hadi Berk. <laughs> Hadi. Aa, ah! Niye ısırdın Berk? Recep! Mıstık! Hadi oynamaya. Tamam. Hadi sen de. Hı.
Bu hafta cezalısın, bir yere gidemezsin.
Hadi.
Baban nereden almış bunu?
Nereden almış? Babamın arkadaşları hediye getirdiler. Marifet yaptırsana şuna. Kom Berk, kom. Kom, kom, kom Berk. Kom, gel. Aferin sana. Hadi biz de gidelim. Hadi. Ne dedin sen demin köpeğe? Berk ismi köpeği. Almanca'da dağ demek. Kom da gel demek. Vay be, köpek Almanca biliyor. Kendi bilse gene iyi. Bir gecede Osman'a da öğretmiş.
Kararımı verdim. Gidiyorum buralardan. Satacak neyim varsa sattım. Atımı da satacağım. Sonra da atlayıp trene gideceğim. Sensiz ne kadar yaşarım bilemem.
Gitmek çare mi Yakup? Her şeyi bir anda bırakmak çare mi?
Sen yanımda olaydın, dünyanın öbür ucuna bile giderdim.
Babam bulur bizi. Yaşatmaz ikimizi de. Biraz bekleyelim Yakup. Senden başka kimseye varmam. Eninde sonunda anam da babam da anlayacaklar bunu.
Anam babam kovdu beni. Bir topala verecek kızları yok onların. Çarem kalmadı.
Allah aptalı!
Benim suçum yok babacığım. Köpek evimize saldırdı. Hepimiz kaçtık.
Durup dururken mi saldırdı?
Evet, durup dururken saldırdı.
Taş atmış, dürtmüş, zorla belanızı aramışsınızdır.
Hayır babacığım, vallahi bir şey yapmadım. Ne olur dövme babacığım, dövme babacığım.
Ağam! Osman'ın suçu yok besbelli. Köpek kafayı bozmuş olmalı. Gayri sen bilirsin ağam.
Ne tarafa kaçtı?
Şey, ormana doğru.
Yarın tellal çıkartılacak. Köpeği bulana on lira mükafat verilecek.
Tamam ağam.
İyi ki kan çıkarmış. Kan çıkmasa kötüydü.
Hepimize saldırdı, kaçamadık ki.
Bu gece acısı diner.
Bizimki diner de Osman ne yapar acaba? Köpek kaçtı, çok da kıymetliymiş. Babası Osman'ın kemiklerini kırarmış vallahi nine.
Vah vah, yazık Osman'a.
Yazık ya, çok aradı sonra köpeği, bir türlü bulamadı ama.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! İlçemizin kıymetli iş adamı muhterem Haşim Bey'imizin Alaman kurt yavrusu köpeği kaybolmuştur. Köpek siyahi renkte ve orta boydadır. Ayrıca boynundaki kayışta ismi yazılıdır. Yerini bilen veyahut bulup getirene on lira. Evet, on lira mükafat verilecek.
Osman! Şşt, Osman!
Ne oldu? Hiç.
Babam öyle bir dövdü ki beni.
Nedenmiş?
Köpeğe eziyet etmişiz.
Benim babam boş verdi. Elini bile sürmedi. Dövmedi mi? Neden dövsün ki? Emir verdi, bulunacak.
Duyduk tellalı.
Geliyor musun Çomçalı geline? Neredesiniz?
Yetimin avlusunda. Ninesi yapacak çomçalı gelini.
Babam bırakmaz ki.
Gelin çok ister, yağdan bulgurdan ister. Çomçalı gelin çok ister, yağdan bulgurdan ister. Çomçalı gelin çok ister, yağdan bulgurdan ister. Çomçalı gelin çok ister, yağdan bulgurdan ister. Verenin bir oğlu olsun, vermeyenin bir kel kızı olsun. Verenin bir oğlu olsun, vermeyenin bir kel kızı olsun.
Lan keratalar, inşallah duanız kabul olur.